Abi bilgi güçtür ya. Gel bakalım gel. Ne yazıyor burada? Geld ist Macht. Bilgi güçtür. Para güçtür. Hayırdır abi? Ne yapacaksın kası? Kası ne yapacaksın? Bak kası ne yapacaksın demiyorum aslında. O kadar bağnaz cahil bir kafa değilim. Ben de geçtim o yoldan. Ama eğer kas yapmaya bir saatini ayırıyorsan beynini geliştirmeye üç dört saatini ayırmalısın. Yani bir buçuk saatini ayırmalısın bilgiye. Hadi öyle diyeyim, çok abartmayayım. Yani her zaman bilgi daha önde olmalı. Çünkü bak bugün mesela Kadir abi, yaptığın işte maaş alıyorsun. O işte yaptığın işte neyin karşılığı maaş alıyorsun? Kasın sayesinde mi? Euro altmış kilo mu?